Merhabalar, Ataşbey ürün tanıtım kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere 1956 model araba görünümlü müzik kutusu çaların tanıtımını yapacağım. Kutu üzerinden bakalım. Cihazımızda 5 adet renk bulunmaktadır. Yani 5 farklı rengi bulunmaktadır. Mavi rengi, kırmızı rengi, siyah, bej ve açık yeşil rengi bulunmaktadır. Cihazımızın şurasında ise genel özellikleri ve cihaz üzerindeki tuşların ne işe yaradığını gösteren, panelin ne işe yaradığını gösteren bir İngilizce tanıtım mevcut. Kutusu da şu şekilde beyaz bir kutuda geliyor. Cihazı şu şekilde kutusundan çıkartıyorum. Şöyle bir kullanma kılavuzu mevcut. Ürün özellikleri ve kullanma kılavuzu detaylı bir şekilde aktarılmış. Bir adet şarj kablosu Type-C girişli ve bir adet çift girişli AUX kablosu da kutu içerisinde mevcuttur. Ürünümüzü poşetinden çıkartıyorum. Dış görüntüsü şu şekilde görünmektedir. Arka taraftan ise şu şekilde ve cihazımız ön taraftan da şu şekilde görünmektedir. Tekerlere dönmektedir, çalışıyor. Şimdi arka tarafında neler var? Bir adet şarj girişi, bir adet SD kart girişi, bir adet USB girişi ve bir adet de AUX girişi mevcut. AUX girişinde şu şekilde takıp çıkartabiliyoruz. Type-C kablosunu da göründüğü dişten, soketten takıp çıkartabiliyoruz. <clears throat> Şimdi cihazımızı açalım.
Bluetooth mode.
Ara gaz sesiyle cihazımız açılmaktadır. Alt tarafında da şu şekilde farının ışıkları mevcut. Bluetooth moddayken USB girişi, SD kart girişi ve AUX girişini de isterseniz kullanabilirsiniz. Telefonunuzdan Bluetooth eşleştirmesi yapmak için de şurada yazan 1956 modeliyle eşleştirmeniz gerekmektedir. Şimdi Bluetooth moddan <clears throat> radyo modu almak için ise mod kısmına bir kere tıklıyoruz. PH diyor. Sonra tekrardan tıklıyoruz.
The radio mode.
FM modu aldı. Vol eksi kısmından sesi kısıp vol artı kısmından da sesi arttırabiliriz. Şimdi radyo kanalları tanıtılmadığı için şurada Play Scan denen tuşa tıkladığınız zaman basılı tutacağız ve otomatik kanalları tarayıp kaydedecek. Birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanal diye sıra sıra şu şekilde kaydını gerçekleştirecek.
Ürünümüzün genel olarak görüntüsü şu şekilde olmaktadır. Cihazımız sıfır ürün olduğu için kullanmadan önce en az 3-4 saat şarja koymanız gerekmektedir. Akünün ömrünün daha fazla olması için. Şimdi mod kısmından çıkartıyorum. Cihazı kapattık. Kapattığımız zaman ise araba kapatma sesi gibi bir ses gelmektedir. Ürünümüzün genel olarak özellikleri bunlardır. Dediğim gibi kullanmadan önce 3-4 saat şarja koymanız bataryanın ömrünü uzatacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.